Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha Türk. Bu videomuzda sizlerle birlikte VMware Workstation Pro yazılımının nasıl kurulacağına bakacağız. VMware yazılımı ne işe yarar? İlk öncelikle ondan kısaca bir bahsedeyim. Bu yazılımda uzaktaki sunuculara bağlanabiliyorsunuz veyahut sanal makine oluşturup bu sanal makinenin içerisine işletim sistemi kurup çeşitli denemelerinizi yapabiliyorsunuz VMware yazılımıyla. VirtualBox var VMware'ın yanında ücretsiz bir alternatif ama VMware'ın daha profesyonel olduğunu ve size opsiyon olarak daha fazla şey sunduğunu söyleyebilirim. Ben sanal makine işlerimde her zaman VMware'ı kullandım ve tavsiye de ediyorum. Şimdi öncelikle programı nasıl indireceğiz? Ben açıklama kısmına yine indirme bağlantısını vereceğim. Ama buradan yine de bir göstereyim arkadaşlar. Hangi internet tarayıcısını kullanıyorsanız ona giriyorsunuz. VMware full indir yazıyorsunuz. Karşınıza arama sonuçları çıkıyor zaten. Burada birçok site var. İnceleyip hani kendi güvendiğiniz, indirdiğiniz web siteleri varsa programlarda, korsan yazılımlar olsun, diğer yazılımlar olsun, onları kullanabilirsiniz. Ben burayı kullanıyorum genelde. Şimdi burada bir önemli noktadan bahsedeceğim size. Şurada görmüş olduğunuz gibi indirme bağlantıları yer alıyor. Tam burada. Dur lan, ne yapıyorsun? Burada indirme bağlantıları yer alıyor arkadaşlar. Burada indirme bağlantılarında ikinci bağlantıyı tıklamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi tıklayacağım inşallah bu sefer başımıza bir iş gelmezse. Çünkü ikinci bağlantı doğrudan Google Drive sayfası. Gördüğünüz gibi buradan indir diyorsunuz. Ardından yine de indir seçeneğine basıyorsunuz. Ben İnternet Download Manager kullandığım için bana İnternet Download Manager'dan böyle bir ileti geliyor. Siz farklı bir yazılım kullanıyorsunuz ya da bir yazılım kullanmıyorsunuz, direkt indirme başlar. Onun uyarısı falan çıkar. Ben şimdi burayı kapatıyorum. MDU'dan da benzer şekilde indirebilirsiniz. Türkçe çeviri de yaparsınız artık burada bir şey yaparsanız. Burada bir hata raporlama ile ilgili bir şey çıktı. Şimdi programın kurulumuna geçeceğiz. Ne yapacağız? Bizim program dosyamız indirilenler klasörünün içindeki compressed klasörüne indi. Yani Internet Download Manager zip ve RAR arşivini buraya atıyor. Microsoft'ta zaten gördüğünüz gibi artık indirilenleri grupladığı için çok bir sıkıntı yaşamazsınız bu konuda. Burada VMware RAR arşivimiz var. Burada ayrıca bizim kulaklığın da bir yazılım uygulaması var. VMware'ın olduğu arşivi açıyoruz. Burada iki tane dosya var. Dosyaları bir tanıyalım. Keys klasöründe ürün anahtarları var. Geçerli olan. Bunu full yapmamıza yarayacak ürün anahtarları, etkinleştirme anahtarları var. Hemen altında ise VMware Setup dosyasını görüyoruz. Tıklayarak bunu çalıştırıyoruz da bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar yapmamız lazım. Çift tıklayarak çalıştırıyoruz.
Evet dedik. Burayı isterseniz kapatabilirsiniz. Tekrar açarız sonra. Burada bize bir installer, yani yükleyici ekranı gösterecek. O yükleyici ekranında konum seçip işte bölüm seçip kurulumu yapacağız. Burada bir hazırlanma evresi var. Burada karşımıza diyor işte kuruluma hoş geldiniz falan filan tarzı şeyler söylüyor. Direkt ileri deyip devam edebilirsiniz. Bir lisans sözleşmesi karşımıza çıkıyor. Bu lisans sözleşmesi Türkçe değil. İngilizce bir lisans sözleşmesi. Zaten yazılımın kendisi de İngilizce. Buradan lisans sözleşmesini kabul edip ileri diyeceğiz. Bakalım kabul et tuşunu nereye koymuşlar. Bazı firmaları çok seviyorum çünkü kabul et tuşunu saçma sapan bir yere koyuyorlar. Evet, ileri diyeceğiz. Burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Muhtemelen bize kurulum tipi isteyecek. Custom setup ve burada aşağıda bazı seçenekler var. Bunları işaretleyip işaretlememe kararı size kalmış. Ben bugüne kadar stok ayarlarla kurulum yaptım. Başıma pek bir şey gelmedi. Zaten farklı desteklemeyen bir işletim sistemi kurarsanız da şey yapabiliyorsunuz. Yani onların bazılarının yamaları oluyor, bazılarının dosyası oluyor. Ona binaen bir şeyler yapabilirsiniz. Burada yine neydi lan bu ayarların listesi falan mı yazıyor? Bir şey yazıyordu burada arkadaşlar. Burada çok ben dokunmayacağım. İleri. İleri. Kurulum başladı arkadaşlar. C sürücüsüne kurdum VMware Workstation'ı. Ama sanal makinelerimi genelde D sürücüsünde oluşturuyorum arkadaşlar. Ben ileri ileri dedim bazı alışkanlıklarıyla da next next yani. <laughs> Oradaki tabir next next. Bu şekilde programı ana kurulum işlemini yapıyoruz. Lisanslama kısmı var bir de tabi. Oraya da yukarıdaki ön anahtarlarından birini gireceğiz ve deneyeceğiz bakalım ne olacak. Tabi hocam. Bakalım burada sürücüsü falan da var çünkü bunun ayrıca sanal makine sürücüsü Intel donanımlar için. Onu da yükleyecek bu. Gördüğünüz gibi. Şu an yükleme işlemini gerçekleştiriyor. Bu durumda tekrar arşivimizi açıp oradaki TXT belgesini gidebiliriz. Bu işlem gerçekleşirken tekrar compress, tekrar RAR arşivimizin içine giriyoruz. Buradan Case'i seçiyoruz. Bunu yine kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Bunu da küçültemiyoruz lan. Küçülmüyor bu. Şöyle varsayana sıfırlasak. Varsayana sıfırlayana başka bir yere bastım orada. Finish diyoruz arkadaşlar. Şimdi VMware muhtemelen kendisi açılacaktır ama ben şunu küçültebilseydim iyi olacaktı ya. Bir dakika arkadaşlar. Vallahi küçülmüyor abi. Neyse, yapacak bir şey yok, küçülmüyor. <laughs> Şey gibi oldu. Şimdi buraya zaten kısa yol olarak da oluşturuyor. Kısa yola tıklayıp çalıştırabilirsiniz. Bu son sürümler biraz geç açılıyor. Öyle bir sakatlıkları var. Şimdi arkadaşlar burada güzel ekran okuyucumuzun, daha doğrusu aynen güzel ekran okuyucumuzun desteğine başvuracağız. Evet. Bakalım.
Just Profesyonel. Welcome to VMware Workstation 16 iletişim kutusu. VMware Workstation 16. Doyumlu
Evet, buradan license key, yani lisans anahtarı diye bir bölüm var. Buradan bu key belgesinden aldığımız lisans anahtarlarından
K defteri. Yazınız. Y F F 3 0 F F 3 0
birisini deneyeceğiz şimdi. Bu Notepad TXT belgesindeki.
Y boş F F 3 0 F Y K H M D F 3 0 F E D 2 G Y Q Z F 3 0 seçildi. Tire seçildi. F E Tire seçildi. M 80 8 Q Y G tire seçildi. N B K Y F seçildi. Boş seçildi. N B K Y F seçildi. N B K Y F seçildi.
Bunu kopyaladık mesela arkadaşlar, ilk ürün anahtarımızı
Welcome to VMware Workstation 16 iletişim kutusu. VMware Workstation 16. Doyumlu
yapıştırdık buraya.
Cancel düğmesi. I H Y S K V Workstation 16 2 nokta seçim düğmesi işareti. Alt E.
Buraya bir onun anahtarına girdik de arkadaşın kafası şu an biraz başka bir alemde.
Yazınız. Boşluk yazınız. Doyumlu Y sağ dokunulu yazma alanı. Yazınız. I H Y S K V Yazınız. Bana yapıştırıldı. Yazınız. N B K Y F. N B K Y F.
Ya hocam sadece bir satırımı kopyaladın Allah rızası için. İşte arkadaşlar bunlara güvenirseniz başınız böyle patlar.
S P S P S
Şuradan bir büyüteç açayım.
B Enter. Büyüteç uygulama. Ön izlemeyi değiştirmek için sağ düğmesine basın.
Şuradan Z ile başlayan ürün anahtarımızı yine biz alalım. Hocam çok da gaza gelme. Buraya ihtiyacımız var sadece. Bu çalışması zaten. Diğerini de kopyalarız.
Kopya. H.
Kopyala.
Menüler kapatıldı. Büyük aç. Büyük. Görev geçişi. Welcome to VMware. Recording nokta nokta. İnternet download. Büyük aç. Büyük aç. Alt F4. Recording nokta nokta nokta. BTN minimize. Alt boşluk. İçerik menüsü.
Bunu küçültelim.
Yeni. Recording nokta nokta nokta. K defteri. K defteri.
Welcome to Works.
Welcome to VMware Workstation 16 iletişim kutusu. VMware Works. Boşluk.
Burayı silelim.
8. Boşluk. T. 0.
Kopyaladım lan yoksa hepsini.
Boşluk. Bana yapıştırıldı. Yazınız. N B K Y F. Doyum sağ dokunum yazma alanı. Payına. Continue Enter.
Continue diyorum. Burada UAC kullanıcı hesabı denetimi çıkıyor. Evet dedim. Muhtemelen arkadaşlar etkinleştirdi.
Yıldız Alt sol yön. Welcome to VMware Workstation. Finish Alt F.
Finish diyorum.
Enter. VMware Workstation.
Gördüğünüz gibi finish dedikten sonra hiçbir şey yapmamıza kaydetme.
Yıldız K İletişim. Kaydetme. Enter. VMware Workstation. Camdan çık. Enter.
Yapmamıza gerek yok. VMware Workstation açıldı. Görüyoruz, arayüzde bazı değişiklikler var. Şimdi bunlara ben kısaca bir bakacağım. Mesela artık temamızda bir uyumluluk söz konusu. Temamızda olan uyumluluk sayesinde karanlık moddayken VMware'de karanlıkta çalışıyor. Bu şu an çoğu bireysel uygulamada bile, yani son kullanıcı kullanan çoğu bireysel uygulamada bile yok. Create a new virtual machine seçeneğini seçerseniz yeni bir sanal makine oluşturuyorsunuz. Open a virtual machine derseniz bir sanal dosya dosyasını, yani bu VMware'de şöyle bir şey var. Bir sanal makine yaptınız. Bu sanal makineyi işte bulutla veya hard diskte başka bir bilgisayar, işte bir belleğe yüklediniz ya da bir online sunucuya yüklediniz. Buradan o sanal makineyi seçip kendi cihazınıza, kendi bilgisayarınıza aktarabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği var VMware'ın. Connect to a remote server. Burada da işte arkadaşlar, daha demin dediğim gibi bir sanal sunucuya bağlanıp o sanal sunucudaki bilgisayarı kontrol edebiliyorsunuz. Artık Linux sunucunuz var, işte Windows sunucunuz var. O sizin bileceğiniz iş. Bu konuda onu siz bakacaksınız, bulacaksınız, yapacaksınız. Ona benim çok diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Bu şekil bir durum. Burada da zaten sağ tarafta, sol tarafta diyorum. My Computer seçeneğiniz var. Bu My Computer'ın altında da eğer bir sanal makine oluşturursanız o sanal makinenin ismi yer alıyor. File, Edit, File'da işte New Machine, Virtual Machine diyerek bir sanal makine oluşturabilirsiniz. New Window yeni bir pencere oluşturuyor. Open derseniz yine daha ki işte dediğim şey işte bir sanal makine, farklı bir sanal makine şey açabilirsiniz. Scan for Virtual Machine, bunu tam bilmiyorum. Close tab, bir arkada açık olan farklı bir sekme varsa bunu kapatıyor. Connect to server, bir sunucuya bağlanıyorsunuz. Ne diyor burada? Virtualize a place. Bunun da bir ayar şeyi vardı. İşi vardı da onu tam hatırlamıyorum dediğim gibi. Bakmak lazım bunların hepsine. Hepsini bilmiyorum dediğim gibi. Virtualize a place diye bir seçeneğimiz de var. Hocam sen bir git. Buradan da farklı ayarlar yapmanız mümkün. Yine burada ne var? Açılmıyor ki hocam. File'a basıyoruz. File bu sefer sapıttı. Exit'ten zaten çıkarsınız. Map Virtual Disk. Disk haritasını size gösteriyor. Sanal disk haritasını. Bu da Virtualize Place Machine.
Okuyamadım lan bunu. Physical machine. Physical, physical, physical. Evet, physical machine. Bunun tabi ama ne yaşadığını bilmiyorum. Sanıyorum sanal makine değil, fiziksel makine, fiziksel makine, sanal makine bir şey yapıyordu arkadaşlar. Genel olarak kullanılanlar amaç olarak, bu yazılımın amacı olarak arkadaşlar sadece sanal makine oluşturmak biliniyor. Ama tabi yazılımın daha bir sürü güzel özelliği var. Ne yaptık? Kısaca hatırlayalım. İlk öncelikle internetten yazılımı indirdik, VMware Workstation'ı. Açıklama kısmına zaten dediğim gibi linkini koyacağım. İnternetten VMware Workstation'ı indirdik. Bunun ardından arkadaşlar TXT belgesinde tabii ilk öncelikle bu programı kurmamız lazım, haklısınız. Bundan sonra arkadaşlar geldik, RAR arşivimizi açtık ve RAR arşivimizden setup dosyasını seçip kurulumu gerçekleştirdik. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra case klasörünün case dosyasının içinde yer alan ürün anahtarlarından bir tanesini ürün anahtarı kısmına yapıştırdık. Uygulamadaki welcome dedi, işte bir license key dedi. Orada tabi 30 gün deneme hakkınız var arkadaşlar. Onu da derseniz kullanabilirsiniz. Ben lisans satın alacağım diyorsanız, denemek istiyorum diyorsanız. Daha sonra lisans anahtarlarından birini buraya girdik ve next, continue ve finish dedikten sonra uygulama karşımıza çıktı. Bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi sanal makine nasıl kurulur, sanal makineye bir işletim sistemi nasıl yükleriz, bu konular hakkında detaylı bilgi aktaracağım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.